Merhaba sevgili öğrencilerim, ben Beste, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üslü sayılarda problemleri işleyeceğiz. Eğer üslü sayılarda çarpma, bölme ya da toplama ve çıkarmada eğer sıkıntı yaşıyorsanız bir önceki videolarımı izleyip halledebilirsiniz. Hemen şimdi konumuza geçiyorum. İlk sorumuza başlıyoruz. İrem 32 arkadaşının hepsine kişi başı 2 üzeri 4 tane kolye vermiş. Buna göre İrem toplamda kaç tane kolye vermiştir? Şimdi bakıyorum 2 üzeri 4 tane kolye vermiş. Bunun benim 32 ile çarpmam gerekiyor. Ama ben bunu nasıl çarparım? 32 ile 2'yi aynı tabanda buluşturmak istiyorum. O zaman 32'nin 2'nin 5. kuvveti olduğunu biliyorum. Tabanlar aynı, üstler farklı. O zaman üstleri topluyorum. 2 üzeri 4 artı 5'ten 2 üzeri 9 adet kolye vermiştir. Hemen vakit kaybetmeden bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Nisu 8 üzeri 3 adet düğün davetiyesi hazırlamış. Bu davetiyelerin yarısını posta ile de gönderecekmiş. Kalan davetiyelerin yarısını da eliyle teslim edecekmiş. Buna göre Nisu kaç adet davetiyeyi eliyle teslim edecektir? İlk önce 8 üzeri 3'ü yarısını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Ben yine bunları ortak tabanda buluşturmak istiyorum. 8'i 2 üzeri 3 yazabilirim. 8'in 3. kuvvetini de 2 üzeri 3'ün 3. kuvveti olarak yazıyorum. Bölüyorum 2 üzeri 1'e. 2 üzeri 3 çarpı 3'ten 9 bölü 2 üzeri 1. 2 üzeri 8'i verir. Peki bize sorunun devamında ne diyor? Kalan davetiyelerin de yarısını eliyle teslim edecekmiş. Bunun da yarısını buluyoruz arkadaşlar. 2 üzeri 8 bölü 2 üzeri 1'den tabanlar aynı, üstler farklı, tabanlar aynı olduğu için 8'den 1'i çıkartıyorum ve 2 üzeri 7 adet davetiyeyi eliyle teslim edeceğini bulmuş oluyorum. Soru 3'e bakalım. Türkay'ın yeni aldığı arabası 2 üzeri 10 kilometrede ortalama 4 üzeri 3 litre yakıt tüketiyormuş. 1 kilometredeki yakıt tüketimini ondalık gösterim olarak ifade ediniz diyor. İlk önce ondalık gösterim olarak ifade etmeden önce kaç kilometrede kaç litre yakıt tükettiğini bulalım. 2 üzeri 10'da 4 üzeri 3 litre yakıt tüketiyorsa 1 kilometrede kaç litre yakıt tüketeceğine bakalım. İçler dışlar çarpımı yaparız arkadaşlar. 2 üzeri 10 çarpı x eşitmiş 1 çarpı 4 üzeri 3'e. O zaman ben buradan x'i 4 üzeri 3 bölü 2 üzeri 10 şeklinde bulabilirim. Hemen tabanları eşitleyelim. 4 üzeri 4 2 üzeri 2 olduğunu biliyorum. 4'ün 3. kuvvetini hemen buraya yazıyorum. Bölüyorum 2 üzeri 10'a. 2 üzeri 2 çarpı 3'ten 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 10. Tabanlar aynı. Ne yapıyorum? Üstleri birbirinden çıkartıyorum. 2 üzeri 6 eksi 2 10. 2 üzeri eksi 4'ü bana veriyor. Ama benden istediği ondalık gösterim olarak ifade etmem. 2 üzeri eksi 4'ün ben 1 bölü 2 üzeri 4 olduğunu biliyorum arkadaşlar. O zaman 1 bölü 2 üzeri 4 nedir? 4 tane 1 bölü 2'nin çarpımıdır. Peki ben bunu ondalık olarak nasıl ifade edebilirim? Paydaların hepsini 5 ile genişletirsem ondalık gösterimi elde etmiş olurum. Bu da 1 bölü 10 üzeri 4'ten 1 bölü 1'in yanına 1, 2, 3, 4 tane 0 koy demek. Bu da arkadaşlar ondalık şeklinde göstermek istediğimde 0,1, 2, 3 ve dördüncüsünde de 1 olacaktır. Hemen bir sonraki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Kardelen okuma kitaplarını depoya kaldıracaktır. Bir pakette 2 üzeri 5 tane kitap koyup 4 üzeri 2 tane paketi de bir koliye sığdıracaktır. Depoda da 128 adet koli varmış. O zaman Kardelen'in kitap sayısı en fazla kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. Bir pakete 2 üzeri 5 adet kitap koyuyormuş. 4 üzeri 2 adet paketi de bir koliye sığdırıyormuş. 4 üzeri 2 paket alıyormuş. O zaman bir kolide kaç paket olduğunu ve bu paketin içinde de ne kadar kitap olduğuna bakalım arkadaşlar. 2 üzeri 5 bir tane pakette varsa 4 üzeri 2'de kaç tane vardır? Bunları birbiriyle çarparız. 2 üzeri 5 çarpı bunu 4'ü 2 üzeri 2 üzeri 2 yazıyorum. Bu da 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 4'ten üstleri toplarım 2 üzeri 9'u veriyor. Bir kolide 2 üzeri 9 adet kitap varmış.
Ama depoda kaç tane koli varmış bakıyorum. 128 adet koli varmış. 128 ile 2 üzeri 9'u çarparsam toplam kaç tane kitap olduğunu bulabilirim. 128'i ne şekilde yazabilirim? 128 biliyorum ki 2'nin 7. kuvvetidir. O zaman 2 üzeri 7 çarpı 2 üzeri 9'u bulmuş oluyoruz. Bundan sonrası çok kolay. Nedir? 2 üzeri 7 artı 9'dan 2 üzeri 16 adet kitabı varmış arkadaşlar. Hemen son sorumuza geçiyoruz. Beste öğretmen tahtaya eksi 3, eksi 2, eksi 1, 2, 4, 5 sayılarını yazdıktan sonra öğrencilerden bu sayıların bazılarını kullanarak aşağıdaki istekleri uygulamasını istiyor. Hemen bakalım isteklere. Birinci istek, tabanı pozitif, kuvveti negatif olan en küçük sayıyı bulunuz diyor. Hemen bakalım. Tabanı pozitif olacak, kuvveti de negatif olacak ve bu sayı en küçük olacak. O zaman en küçük olmasını istiyorsam negatif olacağı için bu kesirli bir sayı olacak. O yüzden paydanın en büyük olması gerekiyor. O zaman ben pozitif olan tabanı en büyük sayı olarak seçerim. O da nedir? 5'tir. Yukarıyı da en büyük sayı olarak seçerim. O da eksi 3'tür. Bu birinci isteğimiz. Hemen ikinci isteğe bakıyorum. Yazdığınız sayının değerini hesaplayınız diyor. Hesaplayalım. 5 üzeri eksi 3. Hemen takla attırıyorum. 5 üzeri 3'e eşittir. Bu da 5'in 3. kuvveti nedir arkadaşlar? 125'tir. Ve değerin bilimsel gösterimini yazınız diyor. Bilimsel gösterimini yazmak için ondalık sayıya çevirmem gerekiyor. O zaman 125'i 4 ile çarparsam bize neyi verir? 1 bölü 1000 verir. Bunu da ondalık şeklinde gösterirsem 0,001'i bize verecektir. Bugün konumuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sizin için PDF'i yine aşağıya koyacağım arkadaşlar. İstediğiniz zaman açıp bu soruları çözebilirsiniz. Yapamadığınız sorular olduğunda videoyu açıp nasıl çözdüğümü izleyebilirsiniz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşçakalın.